Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah. Amma ba'du. Değerli Müslümanlar, tevessül yani bir kimse hayırlı bir amele ulaşmak için veyahut bir zarardan, bir hastalıktan kurtulmak için, korunmak için Allah'ın isimlerinden herhangi bir ismini, yapmış olduğu salih amellerden herhangi birinin ismini, bir peygamberin ismini, bir evliyanın ismini zikrederek Allah'tan istemektir. Kesinlikle burada peygamberden veyahut peygamberin veyahut evliyanın ismini kullanarak ey Allah'ım Muhammed'in hakkı için, ey Allah'ım İmam-ı Rifai'nin yüzü suyu hürmetine, ey Allah'ım İbrahim peygamberin yüzü suyu hürmetine, ey Allah'ım İmam Ebu Hanife'nin hakkı için beni affet, bana şunu ver, bunu ver, çocuğumu koru, eşimi iyileştir, babamı annemi affeyle gibi dualarda bulunmakta hiçbir beis yoktur ve hiçbir alim bunu inkar etmemiştir. İmam-ı Tabarani'nin rivayet edip sahih dediği hadiste ama olan sahabi Peygamber Efendimiz'in yanına geldi ve Peygamber Efendimiz'den dua istedi. Peygamber Efendimiz ona dua öğretti ve dua içerisinde tevessül var. İçinde Allahümme inni es'eluke bihakkı Muhammed ve ya Muhammed, ikisi tevessül. Peygamber Efendimiz ona öğretti. Git abdest al, iki rekat namaz kıl ve bu duayı oku. Bu da gitti, abdest aldı, iki rekat namaz kıldı ve duayı okudu. Sonra geldi Peygamber Efendimizin yanına, gözleri açık, görür şekilde geri dönmüştür. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğretmiş olduğu duayı okudu ve dua içerisinde tevessül var. O zaman tevessül kesinlikle caizdir. Haramdır diye bir ayet yok, bir hadis yoktur. Vallahu alem ve ahkem.